Bas kardeş bas. Biraz daha, biraz daha bas, biraz daha bas. Allah aşkına bas.
Basıyorum kardeş, basıyorum. Bak sakin. Onun gidebileceği bütün yollara bakıyoruz. Sakin.
Yağmur ben nereden verdim arabayı sana? Allah aşkına yapma bunu bana. Ne olur yapma bunu bana Yağmur.
Kardeş sakin. Sakin.
Allah aşkına biraz daha basar mısın?
Basıyorum, basıyorum. Bak görüyorsun ama her yere bakıyoruz. Bir başka birini mi arasın? Acaba belki başka bir yere gitti.
Ha polis. Gir gir gir. Gir içeri gir.
Şşş, dur, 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 dur. Akgün dur.
Beyefendi kaza yeri giremezsiniz.
Dur önce ben sorayım, dur. Sakin.
Arabayı görmem lazım bırak.
Akgün.
Lan arabayı görmem lazım bırak.
Akgün bir dur. Akgün bir dur.
Araba nerede? Araba nerede? Arabayı görmem lazım. Kız arkadaşım arabanın içinde Yağmur Kara. 19 yaşındaydı, bir kimlik mimlik bir şey çıkmadı mı?
Tamam, tamam, tamam.
Söyle. Gitmediniz mi?
Şarampolden yuvarlanmış, aşağıdaki bir ağacı çarpmış halde.
Akgün sakin, tamam. Tamam sakin ol, sakin.
Sen ne konuş?
Sakin dur.
Nasıl yuvar? Lan Yağmur! Yağmur!
Akgün! Nerede şimdi? Hastane mi? Tamam, canlı mıydı? Efendim, döndün mü canlı mıydı? Diğer yanında biri var mı?
Bak böyle korkacağını, böyle endişe edeceğini bilsem vallahi evde bırakırdım seni, getirmezdim.
Ya o zaman da aklım sende kalacaktı. İçim içimi yiyecekti.
Böyle endişelenmen de hoşuma gitmiyor değil.
Gider tabii. İyi babacığım.
Ha, dur, dur bırak bana.
Akgün. Akgün gel. Akgün. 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 Bana bak. Akgün. Akgün bana bak. Bana bak. Hastanede. Yağmur hastanede. Duyuyor musun beni?
Hastane.
Hastanede. Hadi kalk. Hadi. Kalk benimle gel. Yürü.
Aa Altay.
Heh.
Unutmadan senden bir 100 lira borç almıştım ya burada, hatırlıyor musun kapıyı?
Ha. Önemli değil ya.
Önemli önemli. Onu ödeyeyim ben. Hatta sen bunu böylece alsana al.
Akgün abi.
Lan al şunu.
Hayır ya.
Lan bayram harçlığı yaparsın işte, al oğlum. Delikanlı adamsın.
Teşekkür ederim.
Bir derdin tasan var gibi senin. Bir kıpır kıpırsın. Bana söylemen gereken bir şey varmış gibi hissediyorum sanki. Öyle mi?
Var, var.
Ha, tamam işte. Ne?
Biri var Akgün abi. Adı Melisa.
Sen yemeğin başından beri o yüzden mi telefona gömdün kafayı da hiç kaldırmadın? Tamam şimdi anlaşılıyor.
Hı hı.
Anlat.
Ya böyle buluşmak istedi kendisi de hani ben birazcık bu işlerden anlamıyorum da hani ne bileyim. Yani yakışıklısın. Çok kız olmuştur hayatında. Ondan.
Doğru merciye müracaat ettin. Oturalım mı?
Oturalım.
Yani gel. Kendine bir kere özgüvenin olacak. Bir de şu gözlüklerden kurtul.
Hı hı.
Altay, Altay.
Hı hı.
Kızın yanında kaybet.
Hı hı. Tamam.
Tak şimdi beni nasıl göreceksin?
Tamam. Ha, tamam okey.
Ha. Çok konuşmayacaksın. Masadan kalktığın an arkandan gülmeyecek. Yani yoksa seni ciddiye almaz Altay, ben sana söyleyeyim. Sen hiç şey olma, muhatap olma. Dinle, tabii dinle. Dinle, dinle, tabii ki dinle ama az konuşmaya çalış.
Dinlemek önemli. Hı, tamam okey.
Az ve öz konuşmaya çalış. Tamam mı?
Hı.
Hazır cevap olacaksın, kızı iyi dinleyeceksin. Pat diye yapıştıracaksın cevabı. Ama dediğim gibi yine kısa, öz. Arada da iltifat etmeyi unutma.
Hı.
Rahat olacaksın kızın yanında.
Ha, rahat.
Rahat olacaksın ki kız kendini açsın, yoksa ne olur? Panik olur.
Ne olur?
O da ne yapacağını bilemez.
Tabii doğru. Tabii tabii. Tabii haklısın.
Olmaz. O yüzden uzaklara bakacaksın böyle, bakışını öyle atacaksın böyle uzaklara. Hafif böyle bir rahatlık. Ondan sonra da ciddi ama yani.
Ha pardon.
Öyle çok şey değil, boş vereceğin cümleler söylemeyeceksin yani.
Şöyle baktık böyle, öyle mi?
Ha işte sen bakışa odaklan, vücudu boş ver, omuzlar falan bırak düşsün omuzlar. Var mı ilgi alanın var mı? Kızla ortak bilgi alanın var mı?
İlgi alanı kimya laboratuvarında tanıştık. Kimya.
Kimya mı?
Evet, kimya.
Kimya dedin. Kimya?
İlk buluşmada nereye götürebilirim ben kızı?
Ali Ağa Rafineri.
<laughs>
Ne konuşuyorsunuz siz orada?
Ne?
Ne konuşuyorsunuz orada?
Yok bir şey konuşmuyoruz ya. İşte öyle saçma yani şöyle ya.
Yok yok, şimdi bir şey konuşuyordunuz. Ben şimdi yarım saattir dinliyorum burada. Hani nereye götüreyim falan yani soruyorsun Akgün'e, işte kimi nereye götüreceğini merak ediyorum.
Ya öyle gündelik dertleşiyorduk işte havadan sudan abi kardeş şeklinde yani savcım. Çok sıkıntı yok yani. Var mıydı Altay bilmiyorum. İyi gidiyordu yani.
Yok ya.
Senin kız arkadaşın mı var lan? O kadar büyüdün mü sen?
Hadi bakalım.
İçine kaçıyor savcım. Utanıyor.
E tamam gel içeride konuşalım. Madem mevzu ciddi.
Ben müsaadenizi isteyeyim artık. Baba ol dertleşirsiniz. Selametle Altay.
Yok yok sen de gel.
Hadi.
Gel gel sen de gel. Sen de biz konuşuruz, danışmanlık yaparsın. Madem anlıyorsun o kadar bu işlerden.
Buna gerek yok ki.
Var var güzel kahve de iyi yapıyorsun. Gel bir konuşalım, bir dertleşelim.
İyi konuşalım.
Şimdi sen diyorsun ki kızımızın adı Melisa. Akıllı, görgülü, saygılı bir kız. Bahsettiğimiz kız.
Tanımıyorum o kadar baba.
E şimdi sen seçtiysen öyledir herhalde.
O beni seçti. O beni seçti.
O zaman şöyle yapacağız. Bunu masaya, bu problemi masaya bir yatıracağız öncelikle. Çünkü ilk buluşma ilk intiba demektir.
Savcım buna şimdi problem olarak bakmayalım. Çocuk zaten gergin olan yani.
Bir dur da başka türlü yani, başka türlü anlayamam ben mevzuyu. Önce bir anlayacağız, analiz edeceğiz.
İşte problem deyince de.
Şimdi bu kızımızın karakterine göre bir önlem almak lazım. Yani diyorsun ki saygılı, görgülü, bilgili, o zaman annenden ve Yağmur'dan yola çıkacağız.
Ya iyi de baba benim anlamadığım bir şey var. Ya bu iş nasıl olacak ya ne bileyim hani hayatımda sadece...
Ne nasıl olacak ya?
Yani baba hayatımda bir tek annem olmuş. Pek tecrübeli sayılmazsın gibi.
Ne demek istiyorsun?
Annemden başkası oldu mu?
Hayır.
E o zaman?
Oğlum ben teoriden bahsediyorum. Teori çok önemli bir şeydir.
Ha.
Pratik olması şart değil illaki. Şimdi bu tür ne diyordum, lafımı unutturdun ya. Ne bak şimdi konuşacaklarımızı not al. Bunlar öyle herkesin söyleyeceği şeyler değil. Bunlar önemli mevzular.
Savcım en son diyordun ki kültürlü, bilgili, zeki, iyi aile çocuğu. Hani oradan hani gerçekleştireceğimiz eylemi tarif edersen çok daha hani mantıklı ve yarayışlı
Ha. Saygılı, görgülü, bilgili. Şimdi bu eylemleri de bu çerçevede olacaktır. Bu tür insanlar, şimdi bu tür kızlar insanda, karşısındaki adamda ilk önce beyne bakarlar.
beyin.
Beyin. Beyin önemli. Aradıkları şey beyindir. Beyin. Yani tipe bakmazlar hemen öyle.
Sen niye kendini böyle yerden yere vuruyorsun? Sen fenasın ya savcım.
Oğlum ben kendimden bahsediyorum. Bu tür insanların aradıkları şeyler üzerinden konuşuyorum.
Tamam. Tamam.
Beyin.
Kızı etkilemek istiyorsan eğer, nasıl diyelim, mutlaka beynine hitap edeceksin. Beynine hitap edeceksin ki ilk buluşmada ilk intiba çok önemli bu yüzden.
Ha, tamam, tamam.
Savcım eğer ayıp olmazsa yani özel bir şey değilse sen yengeyi nasıl etkiledin acaba?
Valla bizim ilk buluşmamız sinema filmidir. Önden araştırdım bu kız neyi sever, neden hoşlanır, ne ilgi alanına giriyor. Hepsini bir tarttım, araştırdım, baktım.
Helal.
Sonra bir gün kaldığı yurtta yatağın üstünde bir afiş gördüm. Film afişi. Sonra o filmi araştırdım. Gittim buldum, izledim bu filmi. Santim santim repliklerini ezberledim bu filmin. Sonra sinema salonunu ayarladım.
Anneni ayarladım. Dedim filme gidiyoruz. En sevdiği filme götürüyorum kadını. Aldım götürdüm, birlikte filmi izledik.
Savcım çok eğer özel bir soru olmayacaksa yine filmin ismini rica edebilir miyim acaba?
Sen not mu alıyorsun orada?
Tecrübelerini aktarıyorsun savcım. Ben de hani not alıyorum ki sonra Altay'a vereyim. Ne bileyim işimize yarar, biz daha genciz sonuçta.
Ha o şekilde. Tamam. Şimdi filmin adı, valla film bir Fransız sanat filmiydi.
Hı.
Filmin adı lazım değil. Allah affetsin 3 saatlik bir film. Bitmedi. İzliyorsun, izliyorsun, bitmiyor film. Velhasıl biz şimdi annenle oturmuş izliyoruz filmi. Yan yanayız. En kritik yerlerde laflar geliyor. Ben pat kulağına üflüyorum lafları. Bütün o replikleri tane tane söyledim. Aşk lafları.
Annem bayıldı.
Annen bayıldı tabii.
Sen o zaman filmi daha önce izledin.
Hayır. Ben ne zamanki afişi gördüm o zaman izledim. Lafları ezberlemek için. Sonradan şu durum çıktı ortaya. Meğer Canan'ın sevdiği bir film değilmiş. Sevmeyi bırak, bildiği bir film de değilmiş.
Benim beyin yandı.
Evet.
Canan'dan önce orada kalan bir kızcağız o yatağın üstüne asmış o afişi. Ben de sandım ki Canan'ın sevdiği film. Canan da havalı diye kaldırmamış afişi. Durum bu. Canan'ın haberi bile yok filmden. Tepesindeki filmi izlememiş, bilmiyor. Ben izledim. Kim bilir kaç kere ezberledim yani. Öyle biliyorum filmi.
Savcım o zaman istediğin gibi neticelenmemiş sanki sonra çok ya.
Hı hı.
Yani bu çalıştığım kısım istediğim gibi neticelenmedi. Ama biz o salondan sevgili olarak çıktık. Neden? Çünkü Canan bendeki çabayı, bendeki gayreti, o emeği gördü. Çünkü uğraş var işin içinde. Emek var. Yaz orada. Emeğe saygı yaz büyük harflerle.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Sen benim ne demek istediğimi anladın ama.
Ha, anladım anladım. Onda bir sıkıntı yok. İyi o zaman ben madem yazıyorum kıza şimdi buluşmak için.
Tamam.
Yani ikinizin dediğinden bir şeyler sentezledim. Bir şey ortaya çıkardım. Güzel.
Nedir?
Vallahi gayet normal bir şekilde dondurma ısmarlayacağım.
Tamam.
Ve bilim teknik konuşacağız.
İşte bu kadar ya.
Helal olsun sana.
Aynen öyle.
İkimiz de dinlemişsin hakikaten.
Ben gidiyorum.
Şahanesin ya.
Tabii yallah.
Canavarsın, zehirsin. Zehir. Bana müsaade savcım.
Kal be oğlum, nereye müsaade istiyorsun? Otur işte ya. Güzel muhabbet ediyoruz. Evde bir ses oluyor falan. Güzel yani.
Duyuyor musun?
Neyi? Neyi duyuyor muyum?
Ses yok. Evlendiğimizden beri ilk defa ses yok.
Evet, çok sessiz. Çok sessiz ama ben senin düşüncelerini duyamam yine de. Ne oldu, bir şey mi taktın kafaya? Söyle bakayım. Hı?
Annemi düşünüyordum. Teyzemden sonra hiç böyle görmemiştim.
Alışacak ama ya.
Hazırım zannettim. Ama onu öyle orada görünce.
Biliyorduk ama. Bunların olacağını biliyorduk değil mi? Naz.
Biliyorum. Ben çok mutluyum. Senin de mutlu olmanı istiyorum.
Ya benim bedenimde delik açtılar. Ben hala gülüyorum ya. Sence ben mutsuz muyum? Hı? Mutsuz muyum?
Ben gideyim de üzerimi değiştireyim. Çantam salonda.
Çok bekletme. Alo.
Emel ben.
Aa, Emel Hanım. Naz açmadı mı telefonunu? Ben ileteyim mi kendisine?
Seni aradım.
Tamam.
Aslında ağzıma gelen bütün küfürleri söylemek için aradım seni ama...
Yani sizi rahatlatacaksa.
Lafımı kesme.
Bak, ben aslında sen normal bir insan olsan da seni kabul etmeyecektim. 1000 tane kulp bulacaktım sana. Naz'ın başının etini yiyecektim. Ama benim kızım yine de vazgeçmeyecekti senden. Çünkü katır inadı var benim kızımda. Sonra belki bir torun verecektiniz elime. Sevecektim bile seni. Sonra senin arkandan konuşan arkadaşlarıma diyecektim ki yok. Benim damadım çok iyi biri. Sonra belki gülecektik seninle. Ama bu hikayedeki adam sen değilsin. Hiçbir zamanda olmayacaksın. Bunu ikimiz de biliyoruz. Çünkü benim kızım senin yanındayken hissettiğim şey basit bir huzursuzluk değil. Benim şu dünyada bir tek kızım var ya. Ve sen onu elimden almaya çalışan bir canavarsın. Ve ben sana küfretmeyeceğim. Bir canavara yalvarır gibi yalvarıyorum.
Emel Hanım yani canavar falan diyorsunuz da.
Benim bu kızımdan başka hiçbir şeyim kalmadı. Ne olursun bırak kızımı. Çünkü kızım seni hiçbir zaman bırakmayacak.
Emel Hanım tamam ağlamayın. Gerçekten ağlamayın.
Ben kızım senin yanında olduğu her sürede ağlayacağım.
Ben kızınızı çok seviyorum. Onun başına bir şey gelmemesi için de her şeyi yaparım. Gerekirse canımı feda ederim. Canım pahasına.
Siz aşkı kovalıyorsunuz, ben hayatı. Bu lafların hepsini yattığın yerden söylüyorsun. O kurşunun bir gün Naz'a gelmeyeceğini garantisini verebilir misin bana? Ha? Veremezsin. Veremezsin. Ne olur sana bir anne olarak yalvarıyorum. Ne olur bırak kızım. Ne olur bırak kızım.
Ne oldu? Kim aradı?
Önemli değil.
Sen daha iyi misin?
Çok iyiyim.
Yağmur. Gidiyorum yakında zaten. Bir daha görmezsin herhalde beni.
İsabet olur.
Saçmalama Emel, şu halimizi çekme, zaten perişan haldeyiz ya.
Ya Emel'cim sen perişan olabilir misin? Baksana fıstık gibisin ya.
Yalakalık yapma. Hadi kalk yardım et işe güce hadi.
Bana bak. Ne diyeceğim, bizimkinin moral yine bozuk. Ya kıza dokunsan ağlayacak gibi. Bir şeyler mi yapsak?
Hallederim ben, dur. Şişt, gelsene. Çekmeye devam et. Ağırlıklı kimi çekeceğini biliyorsun.
Ha o şekil.
Gerisi bende, hadi.